Evet, bugün size tas kebabı yapıyoruz. Tenceremize tereyağımızı bıraktık, erittik. İnce ince doğradığımız iki orta boy soğan, dört diş sarımsakla beraber güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımızı iyice öldürdükten sonra etlerimizi ilave edip bir tur karıştırıyoruz. Tenceremizi kapatırken çift kapak uygulaması yapıyoruz ki etimiz düdüklüde pişmiş gibi yumuşacık ve hızlıca pişsin. Önce içine bir kapak, sonra üstüne bir kapak. Bu şekilde etimiz daha hızlı bir şekilde pişecektir. beş dakika sonra etimizi kontrol ediyoruz. Bakın güzelce sulanmış, suyunu salmış. Kavuruyoruz. Tekrar çift kapak uygulaması yapıp tenceremizi kapatıyoruz. Evet, tekrar bir bakıyoruz. Tenceremizin ikinci iç kapağını açmadan üstünden bir yarım litre kadar su ilave ediyoruz ki yanmasın, dibine tutmasın. Bu aşamada tenceremizin altını kısıyoruz. Yarım ateş. yedi sekiz dakika sonra tekrar kapağını açıyoruz. Bakın güzelce sulu şekilde kavrulmuş, dumanı üstünde. Size kokusu gelmiyor ama şu an çok güzel kokuyor burası. Evet, etimiz sulu sulu. Kontrolümüzü yapıyoruz. Tekrar kapatıyoruz çift kapak uygulaması ile. Son aşamamızda etimiz pişmiş. Pul biber, kırmızı tatlı toz biber, karabiber ve çok azıcık da zerdeçal atıyoruz lezzetli olsun diye. Kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, tekrar karıştırıyoruz. Evet. Size göstermeyi unuttum ama ben bu arada tuzunu da atmış bulundum. Patatesini atıyoruz, küp küp doğranmış. Sonuçta tas kebabı patatessiz olmaz. Buradaki yemeğim otuz beş kişilik. Yarım kilo kadar patates attım içine. Çok patates olsun istemedim. Sadece et ağırlıklı olsun istedim. Kaynamış suyunu da ilave ediyoruz. Üstünü iki parmak geçecek şekilde. Etimiz daha önce iyice çift kapak uygulamasıyla piştiği için burada sadece salçayla buluşturuyoruz. Lezzeti yerine gelsin. Yemeğimiz yarım saat piştikten sonra kekiğini ilave edip altını kapatıyoruz. Afiyet olsun.